Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, bildirim zilini de açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Bugün sizlere şöyle çok güzel, çok şeker begonyalarımla geldim. Şimdi şu anın, şu zamanın en güzel çiçeklerinden arkadaşlar. Benim de bahçemde ve çok güzel açmaya başladılar. Bakın çok da güzeller. Şöyle biraz onların topraklarından nasıl ekilir, nasıl bir toprağa ekilir, nasıl bakımı yapılır, onlardan bahsetmek istiyorum. Ayrıca arkada da şöyle görüyorsunuz, çınar begonyam da var arkadaşlar. Kiraz begonyası da deniyor. Bu yazın çok fazla açtılar ama tabii video yapmaya bir türlü vaktim olmadı arkadaşlar. İki saksısını getirebildim. Onlar da bayağı bir güzeller şöyle. Onları da getirdim şöyle. Onlar da kadraja geçsin diye. Şöyle şu güzellerim. Bu şeker begonyam yalkı olandan arkadaşlar. Bir de şurada bunu ayrı renk diye almıştım. Bu da aynı onunki gibi. Biraz hafif, biraz daha kırmızısı çıktı arkadaşlar. Bu biraz da böyle fuşyanın tonlarından. Şöyle karşıdan da çekeyim. Ve yanında şöyle katlısı olan da var. Komşumdan şöyle büyükçe bir dal almıştım. Onu böyle 3'e 5'e bölmüştüm arkadaşlar. Bahar ayında. Bakın ben şimdi onu ayıracağım. Onca şey bayağı bir çadır gibi oldu. Bakın bayağı bir büyük. Ama o kadar da güzel açıyor. Koca yaz top top açtı. O minik minik dallar böyle büyüdü. Ben de onları şimdi ayrı yere almak istiyorum ve beraber alalım istedim. Ayrıca videolarımı sevdiklerinize de paylaşabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Bana sormanıza gerek yok. İstediğiniz kişilerle paylaşıp onlarla da gösterebilirsiniz bu güzellikleri. Onların da bilgileri olsun isterim. Şöyle güzellikleri arkadaşlar. Bakar mısınız? Koca yaz böyle açtı. Ve bunlar yarı gölge bir yerleri seviyor arkadaşlar. Böyle akşam güneşi alsın hafif, çok hoşuna gidiyor. Böyle direkt güneş geldim yaprakları hemen yanıyor. İstemiyor arkadaşlar böyle. Hele ki bu katlı olan. Bakar mısınız bir daldaki kata.
<laughs> Çok tatlı. O kadar boldu ki anca video yapabildim. Bakın buradan da tekrar çıkarmaya çalışıyor. Bakın bunlar büyüyor. Kocaman kat haline alıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Şurada da çıkmaya çalışıyor. Çok fazla şey oldu. Bakın toprağı. Ben şimdi onları böyle ayırıp ayrı bir toprağa ekmek istiyorum. Bakın. Kapalı balkonda da bakabilirsiniz. Yarı gölge, çok fazla güneş gelmeyen bir yerde. Ben size toprağından da bahsedeyim. Benim ekeceğim kestane toprağı arkadaşlar. Çok yumuşak ve geçirgen bir toprak kullanıyorum ben. Pazardan alıyorum bunu ben. Kadınlardan pazardan alıyorum böyle. İçine de birazcık yanmış hayvan gübresi kattım. Siz solucan gübresi de katabilirsiniz. İster su olanından, ister toprak halinde olanından, katı olanından da katabilirsiniz. Ben birazcık içine hayvan gübresi kattım. Biraz derken mesela biraz karıştırırım. Mesela şöyle 2 kürek kadar. Şöyle şuna, çok fazla da istemiyor arkadaşlar. Sonra da zaten böyle güzel şeylerle suluyorsunuz. Besliyorsunuz onu. Yumurta kabuğu sularıyla besliyorsunuz. Muz kabuğu sularıyla besliyorsunuz. Biraz da yerini de sevdime çok güzel oluyor. Böyle geçmiş çiçeklerini de arada böyle koparıp atarsanız bol bol çiçekli de oluyor böyle arkadaşlar. Şuraya ben saksıları hazırladım. Bakın bunun içine perlitiniz varsa perlit katın. Bu hem yumurta kabuğu besliyor hem de perlit görevi görüyor arkadaşlar. Şöyle perlit kattım onlara. Hazırladım. Aynı toprak. Siz torf toprak da kullanabilirsiniz. Ama torf toprağı da, hazır torf topraklar da var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Yumuşak, geçirgen bir toprak olsun. Saksınızın altı da geçirgen olsun arkadaşlar. Bakın. Yani altı delikleri, drenaj delikleri bol olsun. Böyle fazla su tutmasından da hoşlanmıyor. Şimdi bunların vakti. Mesela şeyler geçti artık. Elmalı begonyalar. Benim onlar bitti. Artık onları ben bir yere kaldırdım. Çok nadir ara sıra sulayıp onları bakmaya çalışacağım. İnşallah yaza bir şey olmadan tekrar buralara hazırladım. Ekeceğim şeyleri arkadaşlar. Böyle konumunu söyledim zaten. Yarı gölge bir yerde durmalı. Suyunu da iyice toprak kuruduktan sonra vermeyin. Böyle toprağı da nemli olması gerekiyor. Toprağını da söyledim. Torf toprak olmalı dedim. İçine biraz şeylerden de katabilirsiniz. Kahve, tarçın, o gibi şeylerden de koyabilirsiniz. Güçlensin diye arkadaşlar. Şimdi ben bunu tek el yapacağım için ayırmak için ayıracağım şimdi. Tekrar buluşacağız sizinle arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle ayırdım ben videoyu durdurup. Bakın şöyle ayırdım onları. Şöyle bir kök, iki, üç kök halinde ayırdım. Bakın 3 kök halinde ayırdım. Hiç köklerini fazla oynatmayacağım. Hemen ekmek istiyorum. Önce şöyle aldığım, bak şu kadarcık şeyin içindeydi arkadaşlar. Toprağı bile doğru düzgün yoktu. Mesela onu da şimdi şeyle destekleyeyim. Bakar mısınız? Şöyle bakın. Ben yumurta kabuklarıyla da destekliyorum arkadaşlar onları. Bakın. Şöyle bu yumurta kabuklarını geçittirdim robottan. Şunu da koydum. Bakın çok az da yumurta kabuğu. Şöyle tek elli olunca zor oluyor. Bakar mısınız? Şöyle halledeceğim onu şimdi ben. Şöyle baştan ona ekiyorum arkadaşlar. Şöyle hangini seçeyim? Biraz büyük olan olsun. Şunu hiç kökleri fazla da zedelemeden şöyle bir toprağa buna şöyle oturtacağım arkadaşlar onu. Ve buraya da ekmek istiyorum. Şöyle göstereyim size. Onu da hemen destekleyeceğim. Siz bunların topraklarını işte torf toprak besleyin ama. Besleyin, sadece ben su veriyorum, işte vitamini su veriyorum, ona yeterli demeyin arkadaşlar. Böyle ekimlerini gerçekleştiriyoruz. Çok güzel oluyorlar. Bak bunlar koca kış açacaklar şimdi. Ya baharı geçirdikten sonra yaza doğru açmaya bir başladı. Sürekli açmak niyetindeler arkadaşlar. Bakın, bakın ektim. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın onları da sonra sulayacağım. Sularını da şey yaptım. Şuraya da ekeyim ben şimdi. Hemen bir tanesini daha koyayım arkadaşlar. Fazla da büyük saksılara ekmeyin. Ben botanik bahçe şeylerine görüşmüştüm. Bu tür şeyler fazla büyük saksılar istemiyor. Gelişmesi için, çünkü ince köklere sahip olduğu için gelişmesi için dar saksılara ihtiyaç duyuyor. Küçük saksılara ihtiyaç duyuyor diye ben onu biliyorum arkadaşlar. Bir de böyle sık sık ekilmekten çok hoşlanan türlerden bu güzeller. Bakın bunları da buraya ekmiş oldum. Gayet güzel oldular. Şunların top top, şu bakar mısın? Kiraz gibi kiraz. Şunlar da kiraz gibi açıyor. Bakın. Kiraz, çilek. Ben onları çok seviyorum arkadaşlar. Uzun zamandan beri de sizlere de bir video yapamadım ya. O yüzden çok böyle şeyim.
Şöyle bak, ektiklerimi sıralayayım buraya arkadaşlar size. Bakın göstereyim. Çok da güzeller. Çok da mutlu oldular yerlerinde. İnşallah daha böyle bol bol daha fazla dal versin diye ayırdım arkadaşlar ben bunları. Dalları yoktu. Çok fazla eksikti dalları. Şöyle onu da ekeyim ben. Şuradan. Tek elle çok zor oluyor. Tek elle ekmek aşırı zor oluyor arkadaşlar. Şöyle indirdim. Şöyle. Elimde kalmış orada. Parmağımda görüyorsunuz. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Ben iyiyim çok şükür. Allah herkese iyilik, sağlık, şifa versin. Bakın ayırdım onları. Uzun zamandan beri görüyordum. 3 saksım oldu. Bakar mısınız? Tek saksının içinde olan güzelliklere bakar mısınız? 3 saksı yaptım ben onları. Mesela şundan da istiyorum arkadaşlar. Hemen şuraya ekmek istiyorum. Şu saksının içine şu şey olandan. Şöyle kırıp şundan 2 dal. Zaten bu çok uzun. Bakın hemen şöyle kırın. Şeye bile gerek yok. Ben böyle kesme makasına bile ihtiyaç duymuyorum. Bazen onlardan mikrop kapabiliyor. Çünkü çok çiçek kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen ben destekleyeyim onu. Ha. Şöyle onun içine de koydum. Biraz şöyle bakın, altlardan biraz alın. Hemen şuraya batırdınız mı? Bu zaten hemen tutuyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum begonyaları. Yumrulu begonyalardan baktım bugün cumartesi pazarında. Onları 250 lira diyor. Ama artık onların vakitleri geçti. Ben eve aldığımda onların bütün yaprakları gidecek. Hiç almaya gerek bile yok. Bakın arkadaşlar, harika bir güzellikler oldu. Biraz da şunlara can suyu verelim. Şimdilik hoşça kalın diyeyim arkadaşlar. Bakın. Güneşte maruz bırakmayın. Bol böyle toprak kurutmadan sulayın. Çok da güzel oldu. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.